Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Şimdi sokaktayım, böyle çok enerjik ve çok heyecanlı olamıyorum. Malum herkes bakıyor. Bir de bilinmeyen bir dille konuşunca ne diyor lan bu diyorlar muhtemelen. Şimdi tabii konuşmamız gereken önemli olaylar var ve tabii Ledger yarışması da devam ediyor biliyorsun. Bunun için kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını mutlaka yaz. Ben şimdi setup başına geçince zaten geri kalan hediyeleri pat pat göndereceğim. Şimdi dostlar tabii Bitcoin neden yükseliyor? Bunu bir masaya yatırmak lazım. Hani bir önceki videoda dedim ya, sinsice aslında avlıyorlar. Burada da başka bir setup söz konusu. Burada da başka bir, kimileri için tuzak, bilenler için ve gören gözler içinse aslında bir fırsat var. Burada bir para kazanma fırsatı da söz konusu. Bundan bahsedeceğim. Önemli video. Baştan sona izle. Zaten çok uzun tutmayacağım. Şimdi kanka tabii öncelikle şeyi bir konuşalım. Masaya böyle taşları yavaş yavaş koyalım. Çin marketi biliyorsun geçtiğimiz günlerde sert bir çakıldı. Ne oluyor lan falan dedik işte, hatta Xi Jinping orada şey yaptı. Yani tabii Ocak ayında da bunun olayı var. Yani Hong Kong ve Çin borsalarından sadece Ocak ayında 1.5 trilyon dolar para çıkınca ve tabii bu çöküş hızlanınca yani Çin de olaya müdahale etti. Hatta menkul kıymet düzenleyicisini görevden aldı. Ve burada dev şirketleri şeye soktu. Çin hükümeti potaya soktu. Devlet kaynaklı dev şirketleri hani hisse alımlarını yönünde teşvik etti. Shortları engelledi. Hani Çin'in yaptığı şeyler var. Short pozisyon alamıyorsun yani, engelli. Şimdi dolayısıyla burada tabii yatırımcılar şeyi düşünüyor. Neden böyle çöküyor? Buradaki para da belki kriptolara, Bitcoin'e gelebilir. O yüzden bir noktada önemli. Çünkü Çin hani diyoruz böyle işte yeni dünyanın parlayan yıldızı falan ama aslında baktığımız noktada çöküş bunu gösteren bir şey değil. Yani böyle olmaması lazım. Yatırımcılar tabii Çin'in Amerika Birleşik Devletleri ile olan kötü iletişiminden dolayı orada bir risk alıyorlar. Ekstra risk alıyorlar. Bunu artık çok almak istemiyorlar. Ve hani Çin'in işte bu aşırı baskıcı ve teknolojiyi de baskılayan, kriptoda da bunu gördük zaten, bir yönetim tarzını çok tasvip etmiyorlar ki zaten kriptoda da gördük abi. Sen yani Çin Bitcoin madenciliğini aldı eliyle Amerika Birleşik Devletleri'ne hediye etti, değil mi? Böyle bir realite var. Dolayısıyla böyle bir rotasyonda ne yapmak lazım? Yatırımcılar da bunu güzel görmüyor. Hani bence bunun Bitcoin'de de şeyi var. Yani sen şimdi Amerika'da Bitcoin ETF'leri kabul ediliyor. Senin yatırım yaptığın ülkede ulan Bitcoin ETF'lerini bırak, madencilik yasaklandı yani hani. Dolayısıyla böyle bir rotasyonda Çin'in zaten böyle olması şey değil. Çok şey değil, hani sürpriz değil. Şimdi tabii Bitcoin neden yükseliyor? Ne oluyor? Ne bitiyor? Şimdi burada bir setup kuruluyor dedik. Bu arada yeni gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basabilirler ve yorumlarını mutlaka yazabilirler. Şimdi evet Çin ne oluyor, ne bitiyor? Hani Çin dedik ya, Bitcoin. Şimdi Bitcoin'de aslında şöyle bir olay var. Şimdi son 9 yılda olduğu gibi Çin yeni yılı var. Çin yeni yıla giriyor. Çin yeni yılı nedeniyle aslında yükseliş var Bitcoin'de, kriptolarda.
Bak son 9 yılda olduğu gibi Çinli traderlar Çin'in yeni yılı öncesinde 3 gün öncesinde özellikle Bitcoin alımına başlıyorlar ama sonrasında devam eden 10 gün içerisinde satış koyuyorlar. Şimdi burada kimileri için bu bir tuzak, bunu bilenler için de bu bir fırsat olabilir. Şimdi 9 yıldır böyle olan bir şey var ama tabii sen bunu yeni yatırımcılara şeylere nasıl anlatacaksın abi? Adam bilmiyor bile. Adam aa Bitcoin yükseliyor diyor, langır lungur giriyor mesela. Ha, langır lungur giren de beklerse yani orada da tabii fırsat olabilir. Çünkü halving daha fiyatlanmadı. Halving daha bir fiyatlanmadı yani. Dolayısıyla ama bunu unutmayalım. Şimdi bu Çin'in şeyi, bu yeni yılı 10 Şubat'ta olacak, tamam mı? 10 Şubat'ta olacaksa 10 Şubat'a kadar yükseliş olabilir ve 10 Şubat sonrasıyla devam eden 10 gün içerisinde bir düşüş gelebilir. Bu düşüş muhtemel mi? Evet, belki yaşayacağımız son şeyden önce Fed'in bu faiz kararıyla, faizleri düşürmesiyle olabilecek sert çöküşü, onu dışarıda tutuyorum ama bu önümüzdeki Şubat, Mart, halving dönemine kadar belki yaşayacağımız son düşüş olabilir bu. Hatta Mart ayında 52 bin dolar hedefleri çoktan verilmeye başlandı. Mart'ta 52 bin dolar çok uzak mı değil. Şimdi tabii burada bu yükselişin devam eden, yani 10 Şubat'a kadar olabilecek bu yükselişin ilk hedefi 48 bin dolar. Ve tabii olası boğa sezonu öncesinde bu rotasyonu istersen yani sermayeyi artırmak için de kullanabilirsin ama tabii burada şey var yani bu şey tabii önümüzde halving var. Çok dikkatli olmak lazım çünkü halving fiyatlanması hala başlamadı. Yani orada öyle bir rüzgar esmedi hala. Ve yani bu işte Nisan desek, Nisan sonu desek ya bence Nisan başı gibi başlar. Nisan başı gibi başlar bu halving fiyatlanması diye düşünüyorum. Ve yani dolayısıyla orada çok dikkatli olmak lazım ama bu rotasyonu unutma. Şimdi 3 gün öncesinde yükselişler başlıyor. Aynen öyle başladık. Yükselişlere Bitcoin sebepsiz, aslında başka bir sebep yok. Hani bir hikaye arıyorsun. Tamam, teknik analize var. Ben önceki videoda söyledim. Simetrik üçgen var. Simetrik üçgen 7 Şubat'a kadar kırılacak dedim hatta. Ki tam 7 Şubat mı? 7-8 yani o civarlarda 7 sonu gibi, akşamı gibi. Artık 3-5 saatin lafı olmaz herhalde aramızda. Orada kırılmaya başladı. Güzel aslında. Teknik analiz tarafı da destekli, güzel ama temel analiz tarafında bunu destekleyen henüz bir şey yok. Dolayısıyla bu şey yani Çin yeni yılı sonrasında bence bu düşüşte mümkün. Yani 10 Şubat'tan sonraki 10 gün. Bu da ne yapar bize? 20 Şubat. Öyle bir düşüş yapsak arkasından tekrar bir yükseliş mümkün. Hani burada böyle bir rotasyon var. Bunu söylemek istedim. Çin yeni yılı kaynaklı. Çünkü son 9 yıldır da yaşanan bir şey yani bu. Dolayısıyla bunu unutmayalım. Şimdi tabii yani ETF'lerin onaylanmasından sonra Bitcoin hani biliyorsun 45 bin 48 bin dolarlara falan çıktı. Ve dolayısıyla şu anki durumda da bunun üzerine çıkartacak Çin yılı yeni yılı kaynaklı bir şey yok. Halving'de zaten daha fiyatlanmadı. Ve Devam ediyoruz kanka. Bu arada ETF'ler onaylandıktan sonra herkes unuttuğu da bir şey var. Tabii bir yandan notlarıma bakıyorum. O da bu SEC'nin attığı fake tweet, değil mi? Şimdi herkes unuttu. Kripto Sözlük unutmaz bunu. Yani ETF fake tweet'i atıldı. Birçok insan terste kaldı. Longları patladı, shortları patladı, bir şeyler oldu. Ama şimdi kongre hemen böyle alelacele bir mektup yazdı SEC'ye. Bunun açıklamasını yap kardeşim dedi. Ne oldu o açıklama? Ben burada herkese sormak istiyorum. Ne oldu o açıklama? O açıklama yapıldı mı acaba? Ben mi kaçırdım? Dolayısıyla yani bu bence kabul edilebilir bir şey değil. Bunun açıklamasını yapması lazım SEC'nin. Evet kankalar, şimdi bir de tabii şöyle bir devam ediyoruz. Notlarıma bakıyorum. Yani aslında toparlamak gerekirse Nisan sonu halving öncesi orta şekerli bir yükseliş bekliyorum. Halving olunca da kısa bir düşüş zaten. Bu çok muhtemel. Devamında yükseliş zaten. Fed ne zaman reel anlamda faiz düşüşü yaparsa o zaman sert bir çöküş bekliyorum ve arkasından zaten asıl mega boğa, asıl herkesin yavaş ve sağlam adımlarla bekleyebileceği, beklediği mega boğanın ben o zaman gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi bir de şu var, yani mega boğa beklemeyenler var. Aslında şöyle düşünmek lazım. Mega boğa dediğin şey aslında ne biliyor musun? Haftalık ya da yıllık bazda yaşanan bir rally. Şimdi aslında şöyle bak, şöyle zekice düşünmek lazım. Şimdi sen bir grafiği açtın, tam mumları açtın. Şimdi 4 saatlikte bir haftalık ya da 4 saatlikte bir saatlikte yaşanan yükseliş hareketi neden bir haftalıkta veya bir aylıkta yaşanmasın? Neden? Onu engelleyen şey ne abi? Ben bunu sormak istiyorum. Yani bir boğa beklemeyenler aslında zaten boğa dediğin şey dedim ya, yani haftalık, aylık grafikte, yani saatlikte 15 dakikalıkta zaten yaşadığımız hareketin aynısı. Sadece zamanlaması farklı. Dolayısıyla burada mega boğa dememizin sebebi şu, hani birçok şey var. 9 tane işte olayın bu sene altın vuruşun gelebilmesi gibi ve tabii bu çok büyük bir olay da değil yani, dedim ya, bunu unutma. 15 dakikalıkta yaşanan ya da işte 1 saatlikte, 4 saatlikte yaşanan hareketin aynısı. Hani o yani haftalıkta, aylıkta da yaşanıyor yani. O yüzden ben onu bekliyorum, onu söyleyeyim. Şimdi kankalar devam ediyoruz. Bu arada ETF'lerde de bir şey yok, bir sorun yok. Aynen talepler devam ediyor. BlackRock, Fidelity Bitcoin toplarken Grayscale hafif hafif satıyor ama böyle şok etkisi yaratacak bir satış yok. Bir de zaten alıştı artık yani piyasa. Şimdi ilk bir şok dalgası oldu. Eyvah, Grayscale Bitcoin satıyor lan, ne yapacağız, sıçtık mı falan filan böyle. Yatırımcılar da sonrasında tabii o olayda artık alıştı yani, öyle bir alışma olayı var. Şimdi kankalar devam ediyoruz, devam ediyoruz. Teknik analizde Bitcoin'in yükselişi göstere göstere dediğim gibi geldi zaten. Simetrik üçgen vardı. 7 Şubat'a kadar bir kırılım bekliyorum dedim. O da yaşandı zaten. Ve daha ne yapayım yani abi, aldı at yani, daha ne yapayım. Ama tabii burada şöyle bir şey var. Simetrik üçgen olduğu için şunu söylemem ben. Yani simetrik bak, yükselen üçgen olur eyvallah. O zaman üçgenin içerisinde pozisyon açılabilir. Ama ve lakin şeydeyken simetrik üçgen eşit yönlüdür, iki yönlüdür.
Dolayısıyla üçgenin hemen üzerinden pozisyon almak, yani kırılım yapar yapmaz pozisyon almak çok daha mantıklıdır. Yani bu sadece bu son yükselişi bilmemizden kaynaklı bir şey değil. Doğanın kanunu gibi bir şey bu. Bunu söyleyelim. Şimdi bu breakout'u yaptı zaten. Ve tabii şöyle bir bakıyorum. Evet. Evet, CME'de bir boşluk yok. Güzel. Desteklere, dirençleri not aldım. Onları söyleyeyim. Destek 43.800 dolarda var. Direnç ise 45.600 dolarda var Bitcoin'de. CME'de boşluk yok. Olmaması iyi. Çünkü yükselerek geldiğimiz için aşağıda boşluk yaptığı zaman orayı doldurması çok yüksek muhtemel oluyor. Ve Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da aslında ikinci dirence geldi. 2460 dolarda direnci var. Desteği de 2380 dolarda var. Yani bu dönemde dediğim gibi ben olası patikayı söyledim. Yani toparlamak gerekirse işte 10 Şubat'a kadar bir yükseliş devam edebilir. Arkasından 10 günlük periyotta Çin yeni yılı tamamlandıktan sonra, yani yeni yıla girdikten sonra 10 gün ufak ufak düşüşler yaşanabilir. Ama sonrasında Mart ayı yine güzel geçmesi muhtemel. Eğer böyle çok sıra dışı, çok böyle manyak bir olay olmadıkça, özellikle kriptoları etkileyen ya da genel dünyayı etkileyen bir olay olmadıkça yükseliş rotasyonu gelebilir. Yani halving vesaire falan derken aslında güzel şeyler söylüyorum. Yani tamam, hani böyle bir düşüş müşüş diyoruz ama hep söylediğim bir şey var. Yani bu yıl iki yarısı çok farklı olmasını bekliyorum ben. Yani ilk yarısı bambaşka, ikinci yarısı daha güzel, daha yükselişli, daha heyecanlı, daha böyle hani piyasaya bol paranın girdiği falan ama tabii bunun için Fed'i beklememiz lazım. Bu rotasyonu görenler için de aslında bunlar fırsat. Bunlar ne için fırsat? Geçen sene de söylüyorduk, daha da ucuzdu her şey. Hani bunu bekliyorduk. Şimdi ne için fırsat oluyor bu? Hani Fed faiz düşüşü sinyalini vermeden önce kurumsallardan önce girme fırsatı ya da nasıl söyleyeyim, büyük balinalardan önce girme fırsatı ki bu son yükselişi balinaların Bitcoin biriktirmesine bağlayanlar da var ama ben bir tık daha Çin tarafından kaynaklıyım. Evet kankalar, durumlar böyle. Kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını mutlaka yaz. Ve şimdi Akihabara'dayız. Yodobashi Akiba'ya geldik. Biraz burayı da böyle bir gezelim. Kendine çok iyi bak. Evet, Kripto Sözlük non-stop devam ediyor. Show must go on. Bye bye. Evet.